Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün benim en büyük eserim dediği Cumhuriyetimiz gücünü halktan alan, halka dayanan, geçmiş değerlerine gönülden bağlı, geleceğe inançla tasavvur eden değerli bir rejimdir. Kahraman ecdadın evlatları olarak bizlere emanet edilen devletimize ve cumhuriyetimize sahip olduğumuz en kıymetli, en kıymetli varlık gözüyle bakıyoruz. Ebediyen de böyle bakacağız. Değerli ecdadımıza da her daim hayırlarla yad edeceğiz. Sahip olduğumuz değerler, değerli hazirun, kolay kazanılmadı. Göklerde dalgalanan bayrağımız bu topraklara can vermiş yiğitlerin kanından rengini alıyor. Bu topraklarda okunan ezanlar yüz yıl öncesinde olduğu gibi bugün de aynı milli ruha can veriyor. Bu topraklar ne yiğit analar ne yiğit evlatlar gördü. Sayısı belirsiz. Milli mücadelede her evden şehitler verilmiş, her evde yetimler var. Ama öyle bir mücadele ruhu var ki tüm imkansızlıklara rağmen başaran yine biz olduk. Yüce Rabbim, Rabbim bizlere şehitlerimizin emanetlerine sahip çıkmayı ve onlara layık olmayı nasip eylesin inşallah. Sırtında çocuğu, önünde kanlısıyla İnebolu'dan Kastamonu'ya cephane taşırken bebeğinin örtüsünü alıp mermilere örten Şerife Bacı. dokuz yaşından beri babasıyla cephede savaşan Nezahat Onbaşı, ilk kurşunu sıkan Hasan Tahsin, saymakla bitiremeyeceğim birçok kahramanımız var. Bu devlet canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda diyen kahramanlarımız kurdu. Ve biliyoruz ki aynı mücadeleci ruh her Türk evladın içinde yaşıyor, ilelebet yaşamaya devam edecek. Türkiye yüzyılı gençlerin yüzyılıdır. Bizler bu değerleri özümseyerek Cumhuriyetimizi yeni yüzyıla hazırlamak ve hayallerimizi gerçekleştirmek için var gücümüzle buradayız.
Bu seher, bu camdan giren gündüz ben. Sokaktan yükselen şu şen naralar. Bu camdan bakınan, bu gülen yüz ben. Nerede o dünkü ateş nabız? Nerede yastıkta kıvranan başım?
Ay yıldızlı bayrak için benim ayağım.
Baş Üryan, Sine Püryan, Kılıç Alkan, kahrımız kılıç.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü.
Savaşır, kötülüğü boğarız. En olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz. Kavrayışı kısa olan kuvvetler, zeka kavrayışı yerinde olan daha az kuvvetlilerle başa çıkamaz. Emin ol, bu cephe sarsılmaz. Olan araçların geçişlerini izliyoruz.